Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün tarih T Y T A Y T dersimizin ilk konusu olan tarih bilimine giriş yapacağız. Aslında çok zor bir konu değil fakat ilk konu olması sınav heyecanı ve sınav stresiyle unutulan yerlerden birisi. Tekrarın edilmesi gereken yerlerden birisi. Gelin isterseniz başlayalım. Tarih bilimine girişi. Ben genellikle miladi takvim, şuraya yazmak istiyorum. Miladi takvim üzerinden hazırladığımız bir zaman çizelgesi üzerinde anlatacağım. Neden? Arkadaşlar bizim tarih dediğimiz olgu eksi üç bin iki yüz yani yazının icadıyla başlar. Yazının icadıyla tarihi başlattık ve devirlere ayrılacak. Peki yazıdan önce bir dönem var mıydı? Vardı. Biz bu döneme karanlık dönem ismini verdik veya karanlık çağ, nasıl demek isterseniz. Neden karanlık dedik? Çünkü yazı olmadığı için tarihi devir olarak saymıyoruz. Yazıyla beraber biz tarihi çağları da başlatacağız. Nedir bu çağlar? Yazıdan başlayan ve üç yüz yetmiş beş kavimler göçüne kadar, kavimler göçüne kadarki döneme ilk çağ ismini verdik arkadaşlar. üç yüz yetmiş beşten bin dört yüz elli üç arasında İstanbul'un fethi, biliyorsunuz ki bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethi arasındaki döneme Orta Çağ. bin dört yüz elli üçten bin yedi yüz seksen dokuz arasındaki döneme Yeni Çağ. bin yedi yüz seksen dokuzda Fransız İhtilali, Fransız İhtilali ve bin yedi yüz seksen dokuzdan günümüze kadar devam eden ve devam etmekte olacak döneme ise Yakın Çağ ismini verdik. Yani dönemleri ne yaptık? Ayırdık arkadaşlar. Peki neden ayırıyoruz? Çünkü ilk çağ dediğimiz zaman aklımıza savaş uçağı, savaş tankları gelmez. Ee, o dönemi daha iyi anlamamızı, o dönemi daha iyi öğrenmemize yaradı, yaradığı için ne yapıyoruz? Çağlara ayırıyoruz böylelikle. Peki hocam neye göre çağlara ayırıyoruz? Tarihin en temel konusu olan insan faktörü arkadaşlar. Tarih için insan en önemli nokta. İnsanları etkilemesi gerekiyor. E şimdi bakıyoruz. Yazı insanların çoğunu etkiledi mi? Etkiledi. Kavimler göçü insanların çoğunu etkiledi mi? Etkiledi mi? Etkiledi. Hocam nasıl etkiledi? Şimdi arkadaşlar kavimler göçü dediğimiz şey Türklerin Orta Asya'dan Avrupa'ya göç etmesidir. Çok kısaca göstermek istiyorum. Şuraya bir varsayımsal bir harita, Türkiye haritası olsun. Varsayımsal olarak yapıyorum. Burası Avrupa olsun. Karadeniz, Karadeniz, Akdeniz, Ege. Şimdi biz eski Türkler biraz daha gözü çekik oluruz. Neden? Çünkü Orta Asya'da yaşadığımız için. Orta Asya'da yaşayan insanların gözleri biraz daha çekik, mevsimsel şartlara bağlı olduğu için. Orta Asya'dayken biz ne yaptık? Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya göç ettik arkadaşlar. Ve bu göçle beraber geldiğimiz yerdeki toplulukları, bakın göç ettik, geldiğimiz yerdeki toplulukları ne yaptık? İttik. Onlar da Avrupa'nın biraz daha ilerisine gittiler. Ve böylelikle kavim ne yaptı? Diğer kavimleri etkilediği için kavimler göçü çağ açıp çağ kapatan bir olay diyoruz. Diğeri İstanbul'un fethi. İstanbul'un fethedilmesiyle beraber Roma'nın yıkılması, Şahi adı verilen büyük toplar, toplarla İstanbul'un fethedilmesi, e, Avrupa'daki feodaliteyi bitirdi arkadaşlar. İpek yolunun Osmanlı'nın kontrolüne girmesi de çağ açıp çağ kapatan olaylar arasına girmektedir. Fransız İhtilali ise, şuraya bir sileceğim, bazı kavramlar ortaya attı. Bunlar hak, adalet, eşitlik ve en önemlisi tabii ki de milliyetçilik. Milliyetçilik. Diğer ismi ulusçuluk arkadaşlar. Ne demektir ulusa? Her ulusa bir devlet mantığı vardır. Yani Yunanlıysan Yunanistan'ı, Sırplıysan Sırbistan'ı, her ulus kendi devletini kuracak arkadaşlar. Biz buna milliyetçilik dedik. Ve Osmanlı gibi Avusturya Macaristan İmparatorluğu, bakın imparatorluk, imparatorluk dediğimiz kavram içerisinde birden fazla ulusu barındıran ee, devlet demektir. O yüzden bunları ne yaptı? Etkiledi. Ve böylelikle Avrupa'da etkilendiği için çağ açıp çağ kapattı diyoruz. Buraya kadar inşallah anlamışızdır. Devam ediyorum. Geldik tarih nedir konumuza. Hemen bir daha yeniliyorum. Tarihin konusu her zaman insandır arkadaşlar. İnsan. Bunu sakın unutmuyoruz. Okuyorum. İnsan topluluklarının geçmişteki faaliyetlerini, güzel, olaylarını, değişimlerini ve gelişimlerini yer ve zaman belirtilerek neden sonuç ilişkisi içerisinde inceleyen sosyal bir bilimdir diyor. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Tarih doğa olaylarını veya bireysel, toplumsal etkisi olmayan durumları değil, doğrudan insan ürünü olan olayları, bakın insan temelde ve bunların etkilerini araştırır. Buraya kadar da güzel. Tarihin temelini belgeler oluşturur. Neden belgeler oluşturur? Çünkü o dönemde yaşayan insan kalmadı. O dönemin karakterleri dediğim gibi yaşamıyor ve biz de o dönemi anlamak için ne yapmamız lazım? O dönemden kalan belgeleri incelememiz lazım. Bunlar kendi arasında yazılı, sözlü ve arkeolojik kalıntı dediğimiz kısımlara ayrılmaktadır arkadaşlar. Tarihi olaylar birbirinden bağımsız değildir. Yani bir zincirin bir bütünü olarak düşünebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse bir zinciri düşünelim hemen şöyle.
Mesela coğrafi keşifler. Coğrafi keşifleri Avrupa'nın yapmasının en büyük sebeplerinden birincisi arkadaşlar Osmanlı'nın İpek ve baharat yolunu ele geçirmesi. Çünkü iki önemli ticaret yolunun Osmanlı'nın kontrolüne geçmesiyle beraber Avrupa daha fazla gümrük geliri ödememek için Afrika'nın en güney kısmı olan Ümit Burnu'nda dolaştı. Yani bir zincir diğer zinciri ne yaptı? Tetikledi arkadaşlar. Bunu söylemeye çalışıyor aslında. Her olayın bir nedeni ve bir sonucu vardır. Her olayın bir nedeni ve bir sonucu vardır. Tarih bu zincirleme ilişkilerini ortaya koyarak olayların anlaşılmasını sağlar. Güzel. Tarihi bir olayın geçerli olabilmesi için üzerinden önce bir belirli zaman geçmesi lazım. Aynı zamanda nereden ve ne zaman gerçekleştiğinin somut olarak belirtilmesi gerekiyor. Neden? Çünkü o dönemle ilgili belgeleri bilmemiz lazım. Yalan şeylere inanmamamız lazım. O yüzden ne yaparız? Somut bilgiler kullanırız. Tarih kitaplarına dikkat etmişseniz bugüne kadar kitapların altında bibliografya ya da arka sayfalarda kaynakça dediğimiz şeyler vardır. Oralarda bilginin nereden alındığı ve bilginin doğruluğunu göstermek vardır. Devam edelim. Tarihçinin amacı geçmişi olduğu gibi yansıtmak olsa da kişisel yorumlar, bakış açıları kaçınılmazdır. Bu nedenle tarih mutlak doğruyu değil, belgelere dayalı yorumları sunar. Devam ediyorum. Yeni belgelerin çıkması, mevcut bilgilerin farklı yorumlanması veya yeni araştırma yöntemlerinin geliştirilmesiyle tarihi bilgiler değişebilir ve gelişebilir. Yani tarihte kesinlik yoktur. Ne demek istiyor hemen açıklayalım. Şimdi arkadaşlar bir zaman çizelgesi yaptım bir daha. Biraz yamuk oldu ama kusura bakmayın. Osman Bey diyelim ve Orhan Bey dönemi. Şimdi biz Osmanlı'da ilk paranın Orhan Bey döneminde basılmış gümüş para olduğunu biliyorduk. Fakat daha sonra yapılan araştırmalar sonucunda ilk paranın Orhan Bey dönemi değil, ilk paranın Osman Bey döneminde basılan bakır para olduğu ortaya çıktı. Yani tarihte kesinlik yok. Bilgiler ne yapabilir? Zamanla değişebilir. Devam ediyoruz. İnsanların geçmişten ders çıkarma, toplumsal kimlik ve bellek oluşturma, geleceğe yön verme, milli ve evrensel değerleri anlama gibi konularda ne yaparmış aynı zamanda? Yol gösterirmiş. Dikkat! Bakalım. Tarihi olaylar tekrarlanamaz. Bu nedenle deney ve gözlem yapılamaz. Yani şunu demek istiyor arkadaşlar. H iki O her zaman yan yana gelince ne elde edersin? Su elde edersin. Bunu yüz kere de yapsan su, bunu bin kere de yapsan su elde edersin. Ama tarihte bir kesinlik yok. Neden? Çünkü o dönemin karakterleri ölmüştür. En küçük olay bile arkadaşlar e, olmadığı veya gerçekleşmediği için kelebek etkisiyle bütün olay değiştiği için arkadaşlar deney ve gözlem yapılamaz. Önemlidir. Yaptım.
Diyor ki tarihi kaynak nedir? Bakalım. Tarihi kaynaklar geçmişteki olayları, kişileri, kültürleri ve toplumları anlamamıza yarayan her türlü bilgi ve bulgulardır. Çok iyi. Devam ediyoruz. Bunlar birincil ve ikincil kaynaklar. Gelelim. Birincil ve ikincil kaynaklardır. Şimdi birincil demek aslında ana demektir. Zaten burada işaretlemişler. Yani yazmışız. Ee, ilk elden anlamına gelir. İlk elden. İkincil kaynaklar ise ikinci el. İkinci el anlamına gelir. Önce bir okuyalım. Olayın geçtiği döneme, bakın burası önemli. Olayın geçtiği döneme ait belge ve buluntulardır. İkincil kaynaklar olayın geçtiği döneme yakın. Bakın olayın geçtiği dönem demiyor. Olayın geçtiği döneme yakın ya da o dönemin kaynak kaynaklarından faydalanılarak meydana getirilen eserlerdir. Arasındaki farkı hemen açıklıyorum. Örnek bir Osmanlı parası. Şöyle yaptım. Tam yuvarlak olmadı ama. Ee, İkinci Mehmet döneminde basılmış olsun. İkinci Mehmet döneminde basılan altın bir para arkadaşlar. Şimdi para o dönemde basıldığı için, o dönemde geçtiği için bu nedir? Artık birinci ilgi kaynaktır. Çünkü o dönemde basılmış, o dönemi yansıtıyor. Peki ben bir tarihi kitap yazarsam, şöyle bir kitap sayfası çizeyim, yazıyorum şöyle bir kitap yazıyorsam, Osmanlı'daki paralar hakkında. İkinci Mehmet dönemine geldiğim zaman bu parayı inceleyerek ne yapıyorum? Bir metin yazıyorum. E, ben o dönemde yaşamadım. O dönemde yaşamadığım için o dönemde bulunan parayı ne yaptım? Aldım, inceledim. O birinci kaynaktı. Ben inceledim, kağıda geçirdim. Bu ne oldu? İkinci kaynak oldu. Tabii kaynaklar kendi aralarında da bunlar başlıklar olarak sadece okuyacağım. Açıklamalarına bakmak isterseniz yanlarında yazıyor zaten. Bunlar kitaplar, resmi belgeler, edebi eserler, gazete ve dergiler, kitabeler ve anıt yazıtları, mühürler ve paralar, mektuplar ve anılar. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken paralar kısmı. Paraya baktığımız zaman parada yazı vardır. Sınav heyecanıyla öğrenci bazen diyor ki hocam yazı ne arıyor? Değer yazıyor sadece. bir iki üç yazıyor ama yazı var. Örnek veriyorum ee, Fatih'in işte Murat'ın oğlu Fatih gibi ibareler, yani yazının olduğunu gösteriyor. O yüzden yazılı kaynaktır. Sözlü kaynaklara geldik. Efsane ve destanlar, mitler, fıkralar, hikayeler, şarkılar, türküler. Burada bir yazım hatası olmuş. Kulaktan kulağa aktarılan bilgilerdir arkadaşlar. Görsel ve işitseller, fotoğraflar, film ve belgeseller, resimler, gravürler, minyatürler, heykeller ve kabartmalar.
Arkeolojik kaynaklar ise mimari yapılar, araç ve gereçler, mezar buluntuları ve sanat eserleri olarak karşımıza çıkıyor. Bir bilgi daha önemli arkadaşlar. Nedir bu bilgi? Diyor ki tarih öncesi dönem. Bakın, tarih öncesi dönem. Yani neyi kastediyor? Bir daha zaman çizelgemi çiziyorum. sıfır, üç yüz yetmiş beş, bin dört yüz elli üç ve bin yedi yüz seksen dokuz çizelge. Eksi üç bin iki yüz. Şimdi arkadaşlar biz eksi üç bin iki yüz hatırlarsanız yazı icat etmiştik. Yazı varsa tarih vardır. Ama yazıdan önceki döneme biz ne demiştik? Karanlık dönem ismini verdik. Yani burada diyor ki tarih öncesi demek burası demektir. Yani karanlık dönem demektir. Tarih öncesi döneme, pardon, tarih öncesi dönem yazının olmadığı dönem demektir. Okumaya devam ediyorum. Araştırmak isteyen bir tarihçi yazılı kaynaklara başvuramaz. Çünkü yazılı bir kaynak yok. Çünkü tarih öncesi dönem yazıdan önceki dönem demektir. Güzel. <clears throat> Bir de tarihe yardımcı bilimlerimiz vardır. Bunlar birincisi coğrafya. Diyor ki tarihi olayların gerçekleştirdiği yerin fiziki ve beşeri özelliklerini inceler. Olayı, olayların coğrafi koşullardan nasıl etkilendiğini anlamamızı sağlar. Güzel. Yani bir yerin fiziki özelliklerinden bahsediyorsa biz oraya coğrafya diyebiliriz. Arkeoloji aralarında belki de en önemlisi arkadaşlar. Ne diyor? Kazı bilimidir diyor. Toprak ve su altındaki eski yerleşim yerlerini ve eserleri ortaya çıkararak geçmiş kültürler hakkında bilgi edinmemizi sağlar. Yazısız dönemlerin, yani tarih öncesi yazının olmadığı dönemlerin en önemli yardımcısı. Neden? Çünkü yazı olmadığı için o dönemde kalıntıları inceliyoruz. Devam ediyoruz. Kronoloji. Zaten zaman çizelgemiz demektir. Ben de devamlı yaptım. Tarihi olayların zamanını ve sıralamasını inceler. Olayların birbirine göre konumunu belirleyerek neden sonuç ilişkilerini doğru kurulmasını sağlar. Arkadaşlar kronoloji önemli. Neden? Çünkü bir bilgi, e, örnek veriyorum, biri bin dört yüz elli üç, biri bin dört yüz elli altı. Şimdi önce hangisi, önce sonra hangisi geliyor? Biz bunu kronolojiyle karar veriyoruz. Ve bunu Ö S Y M sınavlarında soruyor arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken, özellikle inkılap tarihinde ilk inkılap hangisiydi? Aşağıdakilerden hangisi en son yapılan inkılaplardan birisidir diye kronoloji olarak sorabiliyorlar. Buraya dikkat etmemiz gereken bir dört kısım var. Şimdi tek tek okuyacağım, daha sonra anlatacağım. Bunlardan birincisi paleografi. Yazı bilimidir. Hiçbir sıkıntı yok. Devam ediyorum. Epigrafi. Taş, mermer, metal gibi sert yüzeyler üzerine yazılmış yazıtları inceler.
Burada da bir sıkıntı yok. Devam ediyorum. Diplomatika resmi belgeleri şekil, içerik ve geçerlilik açısından inceler. Belgelerin sahte olup olmadığını, kime ait olduğunu ve ne anlama geldiğini belirlemeye yardımcı olur. Burada da bir sıkıntı yok. Filoloji dillerin yapısını, kökenlerini ve gelişimini inceler. Eski metinlerin doğru anlaşılması ve farklı kültürler arasında etkileşimlerin belirlenmesine yardımcı olur. Karıştırılan noktayı söylüyorum. Bakın. Bir, eğer yazı varsa, yazıdan bahsediyorsa benim neye gitmem lazım? Paleografyaya gitmem lazım. Şöyle baş harfini yazdım. Yazı varsa paleografyadır. Yani şunu demeye çalışıyor. Örnek veriyorum, bir Osmanlıca metin şöyle yazıyor, yazıyor, yazıyor. Eğer yazı olduğu için neye gideceğim? Paleografya. İki. Eğer taş mermer üzerine yazıldıysa bu ne oluyor? Şöyle yazalım. Taş mermer üzerine yazılıyorsa bu ne oluyor? Epigrafi. Kısaltalım. Epigrafi oluyor. Devam ediyorum. üç. Eğer belgenin sahte olup olmadığını anlamamızı yarıyorsa bu diplomatika, diplomatika. Eğer dilden bahsediyorsa, konuşma dilinden bahsediyorsa dört. Dilden bahsediyorsa biz buna ne diyoruz? Filoloji diyoruz. Karıştırmayalım. Yazı paleografya, taş, mermer varsa epigrafi, e, belgelerin incelenmesi varsa diplomatika, eğer dilden bahsediyorsa filoloji diyoruz. Numizmatik para bilimidir. Okuyalım. Eski paraları inceler. Paralar ait olduğu dönemin ekonomisini, yöneticileri, sanat anlayışını ve siyasi olayları hakkında önemli bilgiler sunar. Para önemli arkadaşlar. Parayı bildiğimiz zaman bazı önemli noktalara değiniyoruz. Örnek vereyim size. Ee, Osman Bey döneminde dedik ki bakır para. Orhan Bey döneminde dedik ki gümüş para. Ve ikinci Mehmet yani Fatih döneminde dedik ki altın para. E şimdi aralarından hangisi daha değerli? Altın para. O zaman ben şu cümleyi kurabilir miyim? Eğer para altındansa devlet daha gelişmiştir diyebilirim. Yani paranın üzerine bakarak devlet de hakkında ne yapabiliyoruz? Ee, içerikler elde edebiliyoruz. Heraldik mühür ve arma bilimidir. Devletlerin, hanedanların, şehirlerin veya kişilerin kullandığı armaları, mühürleri ve sembolleri inceler. Soyları, rütbeleri, mülkiyetleri hakkında bilgiler verir. Güzel. Sosyoloji toplum bilimidir. Tarihi olayların toplumsal yapı, ilişkiler ve değişimler üzerindeki etkilerini anlamak için toplumsal olguları inceler. Burası da güzel.
Antropoloji insan bilimidir. İnsan ırkının kökenlerini, evrimini, kültürünü ve toplumsal davranışları inceler. Özellikle ilk çağ toplumları, yani yazı olmadığı dönem, tarih öncesi dönemler için önemlidir arkadaşlar. Yani antropoloji deyince aklımıza insanların fiziki özellikleri, özellikleri gelecek. Size bir örnek vereceğim onunla ilgili birazdan. Etnografya halk bilimidir. Toplumların örf, adet ve gelenek, görenek ve yaşam tarzlarını inceler. Yani şunu diyor. Atıyorum şu an. İşte ee, Kari mağarasında, Karain mağarasında yapılan kazılar sonucunda insan kemiklerine rastlandı. Bakın kemik insanın fiziki bir özelliğidir. Nedir o zaman? Antropolojidir. Ya da Karain mağarasında yapılan kazılarda ee, kadın küpelerine rastlandı. Nedir? Bir kültürün göstergesidir. E, çünkü o da bir e, küpe kadın eşyası olduğu için bir kültürü gösterir. O zaman etnografya gideceğiz. Tabii bunların dışında vardır, edebiyat vardır, felsefe vardır ama bizim için bunlar yeterli olduğunu düşünüyorum. Peki neden tarih öğrenmeliyiz? Diyor ki tarih geçmişteki hatalardan ve başarılardan ders alarak geleceğe daha iyi şekillendirmemize yardımcı olur. Şimdi bir hata yaptığınızı düşünün. Aynı hataya bir daha düştüğünüz zaman eski yaptığınız hata aklınıza gelir. Biraz karışık bir cümle oldu ama e, neden? Çünkü geçmişten ders çıkarmışsındır. Bunu demeye çalışıyor. Kendi milletimizin ve diğer milletlerin geçmişini öğrenerek toplumsal kimliğimizi ve ortak belleğimizi oluşturur. Biz nasılsa Çanakkale'de dedelerimiz, İstanbul'u fetheden dedelerimiz bizde ne yapıyor? Ortak bir bilinç, ortak bir nokta oluşturuyor arkadaşlar. Tarih bunu bize oluşturur. Devam edelim. Farklı kültürleri, inançları ve yaşam tarzlarını tanıyarak milli ve evrensel değerleri daha iyi anlarız. Devam edelim. Tarihi olayları analiz ederek, neden sonuç ilişkisi kurarak, farklı bakış açılarını değerlendirerek eleştirel düşünme geliştiririz. Güzel. Geçmişteki olayların günümüzdeki etkilerini ve sonuçlarını anlayarak dünyayı daha bilinçli bir şekilde yorumlarız. Harika. Farklı dönemlerde yaşamış insanların duygularını, düşüncelerini ve motivasyonlarını anlamaya çalışarak empati yeteneğimizi geliştiririz. Geçmişten günümüze ulaşan eserleri, gelenekleri ve değerleri tanıyarak kültürel mirasımızı koruma bilinci kazanırız. Harika. Tarih, coğrafya, edebiyat, felsefe gibi farklı disiplinlerle, şurası önemli, farklı disiplinlerle ilişki kurarak genel kültürümüzü arttırırız. Bakın e, bilgi yarışmalarında genellikle genel kültür soruları, tarih soruları çok fazla. Neden? Çünkü tarih bilmek genel kültürümüzü art, arttırdığı e, olarak kabul edilir. Tarihi kaynakları inceleyerek bilgiye ulaşma, analiz etme ve sentezleme becerilerimiz gelişir. Tarihi olayları farklı açılardan değerlendirerek yorumlama ve analiz yeteneğimizi arttırırız. Dik takvim sistemleri. Neymiş bu takvim sistemleri? Zamanı öğrenmek, insanlığın ilk zamanlarından günümüze dek en önemli ihtiyaçlarından biri olmuştur.
Bu ihtiyacı karşılamanın iki temel zaman belirleyicisi ortaya çıkmış. Bunlardan birincisi ay takvimi, diğeri ise güneş takvimi. Ay takvimi Sümerliler tarafından geliştirilmiş ve ayın hareketleri adı üstünde ay takvimi. Güneş takvimi ise Mısırlılar tarafından geliştirilmiş ve güneşin hareketleri esas alınmıştır. Ay yılı esasına göre oluşturulan takvimler, ay yılı ayın dünya etrafındaki dönüşü esas alınır ve on iki tur dönüşü bir yıla denk sayılmaktadır. Yani şunu demek istiyor. Bir yıl eşittir üç yüz elli dört gündür demek istiyor. Güneş yılında ise arkadaşlar bir yıl eşittir üç yüz altmış beş gün altı saattir. Burada dikkat etmemiz gereken hangi zaman, bir yıl hangi zamanda doluyor arkadaşlar? Bakın arada on bir günlük bir fark var ve sınavlarda bu farkı soruyorlar. Testlerde göreceksiniz. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi ay yılı takvimine göre doğru bir bilgidir? Oraya ekliyor. Bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saattir diyor. Ve sen diyorsun ki günümüzde kullandığımız takvimde üç yüz altmış beş gün altı saat. Hatta altı saatler bir gün oluşturuyor. O zaman bu doğru bir bilgidir. Unutabiliyorsun heyecandan. O yüzden buna dikkat edelim. Peki bizim kullandığımız takvimler nelerdir? Bunlardan birincisi on iki hayvanlı Türk takvimi. Dikkat etmemiz gereken iki nokta var. Bunlardan birincisi takvimin neye esas aldığı, güneşi ve ayı mı? Diğeri ise başlangıcı arkadaşlar bizim için önemli. Çünkü yanlıştır sorularında doğru bilgileri veriyor ve doğru bilgilerden ayırmamız gerekiyor. Bakalım on iki hayvanlı Türk takvimi güneş yılı esas alınmıştır. Güzel. Başlangıcı Metehan'ın tahta çıkışı olan milattan önce iki yüz dokuzda başlar. Güzel. Ve Türklerin kullandığı ilk takvimdir. Sade ve öz arkadaşlar. Bunları bilsek bizim için yeterli. Geldik Hicri takvim. Bakın Hicri takvim diğerlerinden farklıdır. Toplam kullandığımız takvimler on iki, Hicri, Celali, Rumi ve Miladi. beş takvim kullanıyoruz. Yani kullandık. Ama aralarındaki Hicri takvim diğerlerinden ayıran özelliği şudur arkadaşlar. Hicri takvim ay yılı esasına göre düzenlenmiştir. Yani bir yıl, hemen yazalım. Bir yıl üç yüz elli dört gündür arkadaşlar. Bir yıl üç yüz elli dört gündür. Bakıyoruz. Hicri takvim Türklerin İslamiyet'i kabul ettikten sonra kullandığı takvimdir. Güzel. Takvimin başlangıcı Hazreti Muhammed'in hicret ettiği altı yüz yirmi iki kabul edilmiştir. Başlangıcını da öğrendim. Hazreti Ömer döneminde oluşturulmuş bu takvim ay yılı esasına göre hazırlanmıştır. Bu nedenle güneş yılından yaklaşık on bir gün eksiktir. Yani artı on bir arada ya da eksi on bir fark vardır. Bu yüzden biz Ramazan bayramlarımızı, oruçlarımızı veya önemli, e, İslam, e, günlerini arkadaşlar ne yaparız? on bir gün boyunca kaymalar meydana gelir bir yıl içerisinde. Bunu söylemeye çalışıyor bize.
Hicri takvimin diğer bir ismi ise Kameri takvimidir. Devam ediyorum. Bunlar diğer takvimler aslında çok zor değil. Celali takvim Selçuklu Sultanı tarafından, pardon şuraya bir silelim. Selçuklu Sultanı tarafından yani Melikşah'ın emriyle Ömer Hayyam'a hazırlanmıştır. Güneş yılı esasına göre hazırlanmıştır. Mali ve tarım yazmamış ama tarım kayıtlarında kullanılırdı. Rumi takvim Osmanlı Devleti'ndeki mali işlerde kullanılır. Güzel. Güneş yılı esas alınmıştır. Gelelim miladi takvim. Güneş yılına göre hazırlanmıştır. Oluşturan Mısırlılar, daha sonra Romalılar geliştirmiş ve Papa on üçüncü Gregorius son şeklini ne yapmıştır? Vermiştir. Ülkemizde ise bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altıdan itibaren, bakın burası önemli. Testlerde karşınıza çıkacak. bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altı, o yüzden biraz fazla karaladım. Neden? Arkadaşlar şöyle bir soru geliyor. Ülkemizde Cumhuriyet'in ilanıyla beraber milli takvime geçilmiştir. Şimdi diyorsun ki yeni devlet, yeni cumhuriyet, o zaman yeni bir takvime de geçilir mantıklı diye sınavda o heyecan veya o stresle, e, bunu doğru olarak kabul ediliyorsun. Ama bizim Cumhuriyet'in ilanı bin dokuz yüz yirmi üç, yani arada üç yıllık bir fark var. Buna dikkat edelim arkadaşlar, tamam mı? bin dokuz yüz yirmi altıdan kullanmaya başlamışız. E, buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bundan sonra çok kısa bir video daha yükleyeceğim. E, bu yüzyılların sınıflandırılması ve Roma rakamlarını anlatacağım.